Trabzonspor'un Gençler Birliği'ne konuk olacağı karşılaşmanın hakemi Mustafa Öğretmenoğlu oldu. Süper Lig'in 21. haftasında deplasmanda Gençler Birliği ile karşılaşacak olan Trabzonspor, alacağı galibiyetle ligin ilk yarısını moralini kapatmak istiyor. Yarın rakibi karşısında saat 16'da Eryaman Stadyumunda galibiyet arayacak olan Bordo Maviller ligde çıkışını sürdürmek istiyor. İspanyollar bombayı patlattı. Trabzonspor Diego Costa'yı istemiş. İspanyol As gazetesi Trabzonspor'un bonservisi elinde olan Diego Costa'ya teklif yaptığını yazdı. Gazetenin Türk asıllı muhabiri Özgür Sancar tarafından ortaya atılan iddiaya göre Trabzonspor yıllık 2,5 milyon eurodan Diego Costa'ya 3 yıllık teklif gönderdi. Ancak Diego Costa Trabzonspor'a gelmek istemediğini söyleyerek teklifi reddetti. Costa'nın reddetmesinin ardından transfer görüşmeleri sona erdi. Trabzonspor'da son dakika Perera gelişmesi. Abdullah Avcı'nın Konyaspor maç kadrosuna almadığı ve maç sonrasında kendisine teknik ekipte yer alması teklifinde bulunan deneyimli oyuncu Abdullah Avcı'nın kendisine teklifini reddetti. Bundan sonra antrenmanlarına bireysel olarak devam edeceği bilgisine ulaşılırken ilerleyen günlerde oyuncuyla yollarının ayrılacağı öğrenildi. Bireysel olarak çalışmalarına devam edecek olan Pereira'nın Gençler Birliği kadrosuna dahil edilmeyeceği öğrenildi. Trabzonspor'a sürpriz sağ kanat. Simone Edera İtalyan basını Bordo Mavilerin Torino'da fazla forma şansı bulamayan sağ kanat oyuncusunu transfer etmek istediğini duyurdu. Trabzonspor'a Altınordu'dan transfer edilen Atakan Gündüz ile ilgili gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bordo Mavili takımda savunma oyuncularının form yakalaması nedeniyle forma şansı iyice azalan genç stoper Atakan Gündüz'e TFF 1. Lig ekiplerinden Ümraniyespor'dan teklif geldi. İsmi uzun zamandır Trabzonspor ile anılan Halil Dervişoğlu'nun yeni takımı belli oldu. Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiraladı. Habere göre Halil Dervişoğlu'nun bu akşam İstanbul'a gelmesi bekleniyor. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta şampiyonluk hesapları yapan Hekimoğlu Trabzon'un teknik direktörü Osman Özköylü gazetemizi ziyaret etti. Özköylü gelecek hafta başlayacak olan ikinci yarı öncesi planlamaları hakkında açıklamalarda bulundu. Kırmızı lacivertlerin teknik patronu Osman Özköylü, ikinci yarıda biz kazanacağız ve rakiplerimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Şampiyonluk yolunda puan kaybetme kredimiz kalmadı dedi.